Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel güneşli bir hava var. Dışarıda öyle keskin soğuk bir hava değil yani, normal hava. O yüzden ben Aras'ı okula bıraktıktan sonra bir tur şöyle bir arabayla serin serin gezdim. Sonra eve geldim. Şimdi artık evdeki işlerime başlayacağım. İlk olarak dün çamaşır atmıştım videoyu kapattıktan sonra. O çamaşırlarım kurudu. Onları asacağım, yani katlayacağım. Sonra bir tur daha Aras'ın çamaşırları var. Onları yıkayacağım. Bulaşık makinesi temiz, onları yerleştireceğim. Pis bulaşıkları makineye yerleştireceğim. Çiçeklerim zaten berbat durumdalar. Unuttum dün bunları sulamayı ve hepsi böyle boynunu bükmüş. Onları hemen şimdi sulayacağız. Önce şöyle bir... Nefret ederim motor sesinden. Şöyle güzel bir camımı açtım. Güzel bir buralar havalansın dedim. Camlar silinecek. Biraz camlar pis olmuş. Buranın camlarını pis olmamasına özen gösteriyorum. Hazır dedim burayı silmişken mutfak halımı da sermeden bu camları da sileyim. Bugün işimiz mutfak ve balkon yani. Aras okula gitti. Özlemiş bayağı bir. İçeri çok hevesli girdi. Güzelce vedalaştık onunla da. Artık bakalım akşama kadar ne yapacaklar. Şimdi ben bugünkü planımı söyleyeyim. O bahsettiğim her şeyden sonra girişteki halımı sermeyi planlıyorum. Ya artık bir sus. Tövbe yarabbim. Planım şu. Bütün bu işlerimi, yani bu çamaşır bulaşık işlerimi hallettikten sonra inşallah girişteki halımı sereceğim. Yerleri güzelce bir silip. Çünkü gece ben çekmedim onu ama koridoru falan sildim. Bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor. Bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor. Babasının pisti sanki. Kafam şişti. Şimdi ben gece yemeğimizi yedik. Yemek yedikten sonra eve geldik. Sonra Aras'ı uyutmadan bir yarım saat önce falan eşim dedi ki ben Aras'la ilgileneyim. Ben de o arada hemen yerlerin yolluğunu serdim. Çünkü yerler çıplak ayakla basıyor Aras ve soğuk yani. Hasta olmasından korktuğum için yerlerin halılarını sereyim dedim. O yüzden onu hemen sildim. Öyle üstün körü bir silip yerleştirdim. O halıyı da zaten vereceğim yıkamaya. O halıyı ve balkondaki halımı. O yüzden serdim yani öylesine. Yoksa biraz daha bekleyebilirdim. Bu arada bunları göstermedim. Kayınvalidem turşu ve işte vişne reçel falan koydu sağ olsun. Zaten dün gösterdim işte sıvı yağından tereyağına, kaşarına kadar onları falan da koydular sağ olsunlar. Buraya da annemin neler koyduğunu göstereyim. Aslında elma istemedim. Kayınvalidem de elma koyacaktı. Koyma anne her yerime elma dedim. Biliyorsunuz zaten videodan çektim. 3 kiloya yakın elma aldım. 2,5 kilo. Ama yine de annem verdi.
Bunları artık dedim ben elindekilerin işte Aras'ın yemeyeceğini düşündüklerimin hepsini güzel robottan çekerim. Bir elmalı kurabiye yaparım, buzluğa atarım. Hem misafire de iyi olur. Böyle annem de patates vermiş sağ olsun. Kışlık patates almışlardı. Ben de bana da sordu sen ister misin sana da alalım diye. Ben istemedim. Ama annem yine de böyle koca bir poşet patates koymuş. Şimdi artık bu patatesleri kaldırıyorum. Bu kavanozları kaldırıyorum. Sonra da artık işlerime başlayabilirim.
Maalesef camları silemedim, yetiştiremedim. Neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Saat şu anda 5'e çeyrek var. Biraz bir şeyler atıştırdım. Sonrasında da hemen işlere giriştim ama olmadı yani. Bugünlük bu kadar iş yapabildim. Camları o yüzden yarına erteliyorum. Ay çok güzel bulutlar. Şöyle dışarıları çekeyim. Camları yarına erteliyorum. Yarın sadece cam silme görevim olacak. Başka bir şey yapmayacağım. Oo. Vallahi uçuyor uçaklar. Bunlar kurudu. Hemen diğer çamaşırları getiriyorum şimdi. Üçüncü posta bu artık. İki posta daha yıkadım yani. Onları hemen sereyim bir hızlıca.
Sonunda buranın halısını da serebildim. Tertemiz olmuş bu da, hiçbir sıkıntı yok. Saatlerimiz 5 oldu. Mutfağım tertemiz. Aslında bugün nevresimlerimi değiştirdim ama onları da yıkayamadım. Çünkü bu diğer kıyafetleri yıkadığım için onlar kaldı. Onları atacağım yarın. Bu camlar silinmedi. Bunların ikisini de sileceğim. Bunların perdesini çıkardım ikisini de. Onları yıkayacağım. Balkondaki perdeleri senede bir yıkıyorum. Çünkü balkon yani sonuçta çok önemsemiyorum onu. Ama buranın perdesi bayağı batıyor. O yüzden buranınkini 3-4 ayda bir yıkamaya çalışıyorum. Tertemiz mis gibi oldu valla. Bugünkü işlerimi sonlandırdım. Maalesef burayı da yapamadım. Yani şöyle oldu. Nevresimleri değiştirince benim işler kaldı. Şimdi bunları hemen yerlerine yerleştireyim. Zaten bu tel normalde hep burada duruyor. Burada da nevresimlerimi değiştirdim. Buranın camını açmıştım. Şimdi buranın camını kapatacağım. Aras'ın odasının camını açacağım. Orayı havalandıracağım biraz da. Bir temizlik gününün daha sonuna geldik. Ben bayağı bir yorulmuşum. Hiçbir şey de yapmadım aslında. Sadece balkonu süpürdüm. Çiçeklerle ilgilendim biraz. Bir bulaşık da çamaşır da her gün yaptığım işler aslında ama işte sanırım biraz böyle 2 gün ara verdim ya, o aradan sonra birazcık toparlanmak zor oluyor. Neyse, önemli değil. Artık posta posta gün gün yaparız. Aras zaten her gün okula gidiyor saat 5.30'a kadar. O okuldan gelene kadar yapabildiğim kadar işlerimi yapmaya çalışacağım. Bugünkü videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videoda Aras yok. Artık inşallah yarınki videoda göstermeye çalışırım. Sabah kahvaltıdan itibaren çektiğimde çok farklı bir video oluyor. Günlük vlog gibi, yani ev içinde neler yaptığımı göstermiş oluyorum. Ama bu şekilde temizlik videolarını maalesef Aras okula gittikten sonra başlıyorum. Çünkü o okulda olmadığı zamanlarda maalesef ki iş yapamıyorum. Öyle işte. Bugünkü videomuzda Aras yok. İnşallah yarın sizinle görüşür. Yeni videoda görüşürüz. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.